Çocuk kalbimize dolan gamla oturup ağlamıştık sessiz çardakta. Oy gülüm gülüm gülüm, mor dağlarda ay sümbülüm, bu yer bu gök seni arar, aşk gönlünü gel be gülüm gülüm.
O, popüler müziğin siyahi gırtlağa sahip sanatçılarından, zirvedeki isimlerden.
Hey benim paşa gönlüm, yılları çürüttün mü? Bunca zaman sonunda kendini büyüttün mü?
Kariyerinin başı olan 1970'lerde Tülay Özer'in kardeşi olarak tanınsa da ZerrinÖzer, bugün müzik camiasına adını altın harflerle çoktan yazdırdı.
Ayrılsak da mutluluk dilerim sana, katlanmak zorundayım gözyaşlarıma. Yazdığın haberin her satırına, ecelimi yazsan da bu son mektuba. Ayrılsak da mutluluk dilerim sana, katlanmak zorundayım.
Sanatçı 1957'de Ankara'da dünyaya gelir. Çankaya'da çocukken yaşadıkları ev, 2. Cumhurbaşkanı İsmet İnönü'ye komşudur. Küçük Zerrin'in müziğe olan ilgisi ise Amerikalı şarkıcı Janis Joplin hayranlığıyla olur.
İnandım tek insan, sen de terk ettin beni. Yıktın hayallerimi, yalvarırım dön artık, unut geçen eski günleri. Senden uzak hayalinle yaşıyorum, İnan ki.
1975'te 17 yaşındayken katıldığı TRT yarışmasında birinci olur. İlk plağı olan Bizler ve Sizler Yalvarırım ise bir sene sonra 1976'da yayınlar.
Bu bir şarkı değil, bir masal hiç değil. Bu bir şarkı değil, bir masal hiç değil. Bu bir cümledir böyle, yüreğimin sesine kulak ver ve dinle, kulak ver ve dinle. Seni seviyorum, seni seviyorum, ha, ha, Seni seviyorum. Seni seviyorum. Ha ha ha. Seni seviyorum. Seni seviyorum. Seni seviyorum. Seni seviyorum. Oh.
Bir süre dönemin önemli gruplarından İstanbul Gelişim Orkestrası ile caz müziği yapan ZerrinÖzer, 1979 yılında ilk dikkat çeken çalışması, sözlerinde ve müziğinde Orhan Gencebay imzası bulunan Gönül şarkısıyla patlama yapar. Hatta Altın Plak ödülünü kazanır. Şarkı o gün bugündür Zerrin Özer'in konserlerinde söylemekten vazgeçemediği parça olur.
Nedir bu çektiğim senden? Gönül derdin hiç bitmiyor. Yediğin darbelere bak, bu da mı sana yetmiyor gönül? Her çiçekten bal alırsın, her gördüğünle kalırsın. Sen kendini sanırsın, belki bir gün uslanırsın gönül, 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 gönül. Uslan artık deli gönül, bak gelip geçiyor ömür. Uslan artık deli divane gönül. Bilmem ki ne kaldı söyleyecek, bilmem artık ne bekliyoruz. Biz istesek istemesek de ayrı yollarda yürüyoruz.
1981 yılında cazdan arabeske yönelen sanatçının hayran kitlesi daha da artar. 1982'de Olimpiyada sahne alan Özer, 1984'te Mutluluklar Dilerim, 1985'te Evcilik Oyunu ve Kırmızı adlı albümleri yayınlar.
Madem beni almıyor mutluluğa giden yol, ben razıyım sevgilim, yeter ki sen mutlu ol. Madem beni almıyor mutluluğa giden yol, ben razıyım sevgilim, yeter ki sen mutlu ol. Senle sevdam eskidi bak, havada yeni aşk rüzgarı var. Yalnız günler geçmiyor ah, yeni aşk geliyor yeni aşk. Senle sevdam eskidi bak, havada yeni aşk rüzgarı var. Yalnız günler geçmiyor ah, yeni aşk geliyor yeni aşk.
1988'de ise ani bir kararla pop müziğe geçiş yapar dev sanatçı. CD formatında yayınlanan Dünya Tatlısı albümü çok sevilir.
Sokakta ayrılık hatırlarsın, yıllardır hep rüyamda, gelirsem orada mısın? Nerede sokakta ayrılık hatırlarsın, yıllardır hep rüyamda, gelirsem burada mısın? Hani dünya tatlısı, bir düş kurardık heyecanla, içli içli ağlardık o masum gözyaşımızla. İkimiz henüz çok genç, soruyorduk birbirimize, o bir şey neydi, arıyorduk gözlerimizle. O yıldızlı gözlerinle parlayıp da sönünce ışık. Kim demiş, kime demiş, ne demiş, neden demiş, duysan bile sus konuşma, olsun adın ermiş. Öz söyle, özlü söyle, her şeyi bil de bilme, ustasına işi bırak, bir sus iki dinle. Baktın mı görme, sev yanlış sevme, öyle hemen hiç kimseye ben oldum deme.
Bir dönem doktor hatası iddiasıyla tekerlekli sandalyeye mahkum olan ve zor günler geçiren ZerrinÖzer sağlığına kavuşur. 1990'larda yayınladığı Paşa Gönlüm şarkısı çok sevilir usta sanatçının. Klibinde rol alan kimini yitirdiğimiz sanatçılarla da hatırlanır şarkı.
Ne dostlar tükettin sen, kaldım ondan sonra, nerede hata yaptık diye sorma. Ne aşklar bitirdin sen, ağladın ondan sonra, nerede hata yaptık diye sorma. Aman ha adımına dikkat, kayar düşersin yolunda. Aman ha adamına dikkat, oyuna gelirsin sonunda. Hey benim paşa gönlüm, yılları çürüttün mü?
Müzikal kariyerine hız kesmeden devam eden ve doğaçlama caz yapmasıyla da bilinen ZerrinÖzer, uzun yıllardır televizyon programı yapıyor. Ayrıca konser turnelerinin de aranılan isimlerinden.
Sen başına gelen az en çok hatarı. Ah sen her şeye rağmen bana sevap günahları. Sen geceler boyu buram buram yandı. Ah sen kokuna hasret uykularla dalaştın.